Apartmanın önündeyim şu anda. Yanı tarafında eczane. Burada şöyle dükkanlar var. Hemen şu ilerisi yolun sonu Taksim Meydanı. Şöyle sol tarafa dönüyorum. Burada karşımızdaki otel bir Nippon Otel. Yanındaki de Udonya. Bunun şu tarafında hemen şurada taksi şey var. Havaalanına giden otobüslerin durağı var. Bina girişi burası. Şöyle bir asansör. En üst kata çıkacağız. 10 numaralı dairedeyiz.
Akşama maça bilet çıkmış.
Girişte şurada bir antre bölümü var.
Ben akşam 7'de bir 6.30'da bir işim var.
Sağ tarafta birinci oda.
Yetişebilir miyim o saate onu düşünüyorum.
Burası hol.
Ben bir sene Florent'e falan özel işlem yapıyorum.
Salon bölümümüz.
Komşuyum yani. Onlar bana ekstra araba veriyor. Sağa sola gidiyor. Bunlar bana böyle.
Burada bir balkonumuz var. Şöyle uzun bir balkon. Tam buranın arka tarafı bu havaalanına giden otobüslerin kalktığı yer. Şurası da Taksim Meydanı Gezi Parkı'nın olduğu yer. Koridor bölümü. Sol tarafta mutfak. Sağ tarafta master yatak odası. Hemen yan tarafında üçüncü odamız. Buradan da balkona çıkış var. Şurada küçük bir dolap bölümü, banyo ve burası da depo bölümü. Şu şekilde. Mutfakta küçük de bir alan var. Apartman boşluğuna bakıyor.